Merhabalar. Biliyorum ki haber bekliyorsunuz. Ankara'daki görüşmelerimizi tamamladık. Dönüyoruz. Kimlerle görüştük? Çevre Şehircilik Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı Mehmet Bedestenli Bey'le görüştük. Aynı zamanda e, Genel Müdür de bu esnada oraya geldi. Vedat Gürner Bey. Ondan da bilgiler aldık. Aldığımız bilgiler olumlu yönde gelişiyor şu ana kadarki aldığımız bilgilere göre bütün hareketlerimiz. Ağır hasarlı binaların rezerv alandan hakları verildikten sonra aşağıdaki yapılarla ilgili, yerindeki yapılarla ilgili nasıl biliyoruz deneceği muamma haline dönüşmüştü. Normal tekrar aynı rayına girdi bildiğimiz gibi. yedi bin iki yüz altmış dokuzdan yukarıdan rezerv alandan hak sahibi oluyoruz. altı bin üç yüz altıdan da yerimizde kentsel dönüşüme sokarak dairemizi tekrar yaptırabiliyoruz. altı bin üç yüz altıya sokabilmek için illaki, illaki, illaki karot testini yaptırılması gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Karot testi yaptırılmadan efendim zaten ağır hasarlıydık vesaire, bunları atladık zaten. Bunları geçtik. Tekrar buraya dönersek çok büyük şey zaman kaybına uğramış oluruz. Herkes karot testini yaptırsın. Herkesten kastım şudur. Bir, benim binam hafif hasarlı, kentsel dönüşümden yararlanmak istiyorum. Riskli yapı testi. İki, benim binam orta hasarlı, kentsel dönüşümden yararlanmak istiyorum. Riskli yapı. Üç, benim binam ağır hasarlı, zaten yıkılacaktı. Benim yaptırmama gerek yok. Hayır, sen de riskli yapı raporunu almak zorundasın. Bu konuyu böylece sonsuza kadar kapatıyoruz artık. Sorulardan birincisi buydu. Almış olduğum notlara göre ilerlemek istiyorum. İşte yıkım sırasında devletin taşınmamız sırasında devletin yaptırmış olduğu karot testleri vesaire vardı. Bunları kullanamaz mıyız falan? Hayır, kullanamıyoruz. Hem AFAD hem kentsel dönüşüm kredisinden yararlanabiliyor muyuz? Evet, yararlanabiliyoruz. Metrekare durumları belli değil. Rezerv alandaki metrekare durumları AFAD'ın yayınlamış olduğu bilgi broşüründe var. Evleri resen yıkılan orta hasarlı bina sakinleri ne yapacağız diye soruyorlardı. Bunlarla ilgili verilen bilgi şöyle. O binalar orta hasarlı olarak kalacaklar. Neden? Çünkü biz o binaların yanındaki binalar
Evet.
yıkılmak zorunda, ağır hasarlı olduğu için yıkıldı. Bu binada orta hasarlı testler yapıldı. Bu testler Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde var. O testleri alarak kentsel dönüşüme sokabilirler evlerini. Kentsel dönüşüm kredisinden yararlanabilirler. Evleri orta hasarı geçemezdi. Orta hasar raporunu biz verdik ve ona göre yıktık. Yani bunun itiraz hakkımızı kaybettik. Ağır hasarlıydı. Bölümünü kapattılar. Böyle bir itiraz hakkımız yok.
Ama sahipliğine başvursunlar.
Ama hak sahipliğine başvurmamız gerekiyor. Hak sahipliğinden kasıt orta hasarlı ve ağır hasarlıların AFAD tarafından on dört Mart'a kadar süresi olan hak sahipliği başvuru merkezlerindeki yapacakları başvurudur bu. Benim tavsiyem, rezerv alandan mı istiyorsunuz yoksa yerinde mi istiyorsunuz sorusuna herkesin rezerv alandan istiyorum cevabı vermesi gerekiyor.
Zaten pardon.
Zaten evet zaten rezerv alandaki rezerv alandaki e, özür dilerim rezerv alan mı yerinde mi sorusu e, proje kapsamı içindeki binaları içeriyormuş. Proje kapsamı alanı içindeki binalara sorulan soruymuş. Diğer sorular bununla ilgili değil. Bayraklı Belediyesi'nden geçip Büyükşehir Belediyesi'nden beklettiği plan notu geçecek mi? Bu bizi ilgilendirmiyor, belediye ile ilgili. Rezerv alan mı yerinde mi ne, sorusu neden soruluyor onu cevapladık. Proje kapsamında olan yerlerin metrekareleri neden düşüyor? Aslında metrekarelerini biz düşürmedik. Normalde eğer buranın on sekiz bin metrekarelik bir alanı varsa yeni kanuna göre oradaki yapılacak olan evler on beş bin metrekare olması gerekirken biz bunları on altı bin metrekare olarak yaptık. Bırakın metrekare kaybını, yeni oluşumda biz hak sahiplerine biraz daha iyilik yapmış olduk. Cevap böyle. Orta hasarlı bina ağır hasarlı bina olabilmek için itirazda bulunuyor. Az hasarlıya dönüşüyor. Bu olabilir ama itiraz hakkına devam etsin. İtiraz hakkı var. Dava da açabilir isterse. Orta hasarlı binanın D A S K ekspertizi geliyor. Orta hasarlı olarak görülen binaya evet orta hasarlı olarak ödemeleri yapıyor. Binanın itirazı sonucu orta hasar ağır hasara çevriliyor. Ama D A S K diyor ki ben e, eksperime güvenirim. Bina orta hasarlı, biz ödemeyi bu şekilde yaptık. Bunun sonucu mahkemede çözülecek. Biz buna bir şey yapamayız. Yani. Rezerv alan seçiminde aynı binadan bir bölü üç, iki bölü üç istediler. Sorun nasıl çözülür sorduk. kırk daireyiz, on tanesi rezerv alandan istiyor. otuz tanesi yerinden istiyor. Bu sorun çözülmez, bu kilitlenir dediler. Biz de bunun için diyoruz ki rezerv alandan istesin herkes. Kendi yerindekini de kendi dönüşümü içinde yapsın. Müteahhit aracılığıyla yapsın.
Zaten AFAD rezerv alanla alakalı AFAD sorumlu olduğu için kırk dairelik bir binada on kişi yerinde yaptırsın diyemiyor. Böyle bir seçeneği yok. Rezerv alandan daire istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Şu anda proje kapsamı dışındaki bütün binalara sorulacak soru bu. Zaten öyle parça parça da girmez. Ha sadece şunu girebilir, toplu bir şekilde yap diyebilirsiniz. Onu da zaten şu anda e, AFAD yapmaya gönüllü değilmiş.
Evet, yetmiş yaş üstünde çok vatandaşımız var. Bunlarla ilgili kredilerde sorun oluşacak. Bu kredilerle ilgili çözüm noktası nasıl olacak diye sorduk. Bununla ilgili Hazine Bakanlığı'na başvurabilirsiniz. Bankaların, bankalarla ilgili bir konu bu. Bizi ilgili, bizi ilgilendiren bir durum yok şu anda dediler. Biz de buna istinaden gittik. Bakandan randevu almak istedik. Çevre Şehircilik Bakanı'nın kendisine randevu almak istedik. Onu başaramadık ama Halkla İlişkiler bölümüne sorunlarımızı, şikayetlerimizi ilettik. Oradaki sorumlu arkadaş da telefon numaramızı aldı, iletildiğini bilgi verecek bize.
Direkt bakana iletiliyor.
Direkt bakana iletilen, ileten bir bölüm oluşturmuşlar. Oraya müracaatımızı yaptık. Bunlarda, bu müracaatlarla ilgili konulardan birisi yaşla ilgili konular. İkincisi bizim İzmir'de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bizi doyuramıyor. Bize bilgi akışını çok iyi yapamıyorlar. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Bize yardımcı olun diye yaptık. Aynı ilçe içerisinde iki tane dairem var benim. Birisinden yararlanabiliyorsunuz. Birisinin rezerv alandan bir tane yararlanabiliyorsunuz. İkisi de eğer ağır hasarlıysa birisini kentsel dönüşümden yararlanıyorsunuz. Riskli yapı analizi yapılmamışsa kentsel dönüşüme girmek istiyorsanız dörtte dört çoğunluğu, yüzde yüz çoğunluğu sağlamanız gerekiyor. Şu andaki cevaplar bu kadar. Aklınıza gelen sorular varsa tekrar sorabilirsiniz.